Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen 22. bölüm setinden yepyeni kareler getirdim. 22. bölüm çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Artık kadroya yeni oyuncular da katıldı ve artık sette yepyeni oyuncuları da görüyoruz. Şimdi herkes merakla 22. bölümün gelmesini bekliyor. Çünkü muhteşem bir bölüm olacak arkadaşlar. Bakalım reytinglerde yükselmede olacak mı? Eğer reytingler yükselirse dizimiz daha uzun aylar boyunca devam edecek arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli.